Hadis yüz üç. İbn Mes'ud, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Bir gece Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında nafile namaz kılmıştım. Ayakta o kadar uzun durdu ki az kalsın kötü bir şey yapacaktım. Ne yapmayı düşündün dediler. Peygamberi ayakta bırakıp oturmayı düşündüm dedi. Hadis yüz dört. Enes'ten, Allah ondan razı olsun, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Ölüyü kabre kadar üç şey takip eder. Çoluk çocuğu, malı ve ameli. Bunlardan ailesi ve malı geri döner. Ameli ise ölüyle baş başa kalır. Hadis yüz beş. İbn Mes'ud'dan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cennet size ayakkabınızın bağından daha yakındır. Cehennem de öyledir. Hadis yüz altı. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetçisi, ehli suffeden olan Ebu Firas Rabia İbn Kâb el-Eslemi, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında geceliyor, abdest suyunu veriyor, diğer ihtiyaçlarını karşılıyordum. Buna karşılık bir keresinde bana, dile benden ne dilersen buyurdu. Ben de cennette seninle beraber olmayı isterim dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de, başka bir şey istemez misin buyurdu. Ben de istediğim sadece budur dedim. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, öyleyse çok namaz kılıp secde ederek bu isteğinin yerine gelmesi için bana yardımcı ol buyurdular. Hadis yüz yedi. Ebu Abdurrahman da denilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin azad ettiği Ebu Abdullah'tan rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim demiştir. Çok secde etmeye bak. Zira senin Allah için yaptığın her secde karşılığında Allah seni bir derece yükseltir ve bir günahını siler. Hadis yüz sekiz. Ebu Safvan Abdullah İbni Büsr el-Eslemi'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: İnsanların en hayırlısı ömrü uzun olup ameli güzel olandır. Hadis yüz dokuz. Enes, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Amcam Enes İbni Nadr, Allah ondan razı olsun, Bedir Savaşı'na katılmamıştı. Bundan dolayı, ey Allah'ın Resulü, müşriklerle yaptığın ilk savaşta bulunamadım. Eğer Allah beni müşriklerle yapılacak bir savaşta bulundurursa, neler yapacağımı Allah elbette görecektir. Sonra Uhud savaşında Müslüman safları bozulunca arkadaşlarını kastederek, Ya Rabbi, bunların yaptıklarından dolayı beni mazur görmeni dilerim, dedi. Müşrikleri kastederek, bunların yaptıklarından da uzak olduğumu sana arz ederim deyip ilerledi. Sa'd İbni Muaz ile karşılaştı ve ey Sa'd, istediğim cennettir. Kâbe'nin Rabbine yemin ederim ki, cennetin kokusunu Uhud'da buluyorum dedi. Sa'd olayı anlatırken, ben onun yaptığını yapamadım ey Allah'ın Resulü dedi. Enes, Allah ondan razı olsun, şöyle devam etti. Amcamı şehit edilmiş olarak bulduk. Vücudunda seksenden fazla kılıç, süngü ve ok yarası vardı. Müşrikler tarafından burnu, kulakları kesilmek suretiyle müsle yapılmış vaziyette bulduk. Onu kimse tanıyamadı. Sadece kız kardeşi parmak uçlarından tanıdı. Enes, Allah ondan razı olsun, dedi ki, biz şu ayetin amcam ve benzerleri hakkında indiğini düşünmekteyiz.
Mü'minlerden öyle kimseler vardır ki Allah'a verdikleri sözde durdular. Onlardan kimi adağını yerine getirdi ve şehid oldu. Kimi de şehitliği beklemektedir. Verdikleri sözü münafıklar gibi değiştirmediler. otuz üç Ahzab yirmi üç. Hadis yüz on. Ebu Mes'ud Ukbe İbni Amir el-Ensari el-Bedri, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Sadaka ayeti bunun içindir ki ey peygamber, bundan sonra artık onların mallarından zekat al ki bununla onları günahlarından temizleyesin. Onların sevaplarını arttırıp yüceltesin ve onlar için dua et. Çünkü senin duan onlar için bir huzur vesilesi olacaktır. Ve bütün bunların da üstünde bil ki Allah her şeyin ve herkesin özünü bilen, mutlak bilgi sahibi olarak olup biten her şeyi işitmektedir. dokuz Tevbe yüz üç ayeti inince biz sırtımızda yük taşıyıp hamallık yaparak sadaka vermeye başladık. Bir kimse gelip çokça sadaka verdi. Münafıklar gösteriş için veriyor dediler. Bir başka kişi gelip bir ölçek hurma verdi. Yine münafıklar, Allah'ın bunun bir ölçek hurmasına ihtiyacı yoktur dediler. Bunun üzerine dokuz Tevbe yetmiş dokuz ayeti indi. Bu münafıklar Allah Celle Celaluhu yolunda hem vermekle yükümlü olduğundan fazlasını veren zengin müminlere, hem de mevcut güçlerinin elverdiği mütevazı şeylerin dışında verecek şeyler bulamayan fakir müminlere dil uzatıp onlarla alay eden kimselerdir. Allah onların bu alay ve küçümsemelerini geri çevirecek ve maskaraya çevirecektir onları.